Ooh, she grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well, what about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me?
Macaristan'ın başkenti Budapeşte'den herkese merhaba. Orta Avrupa turuna Budapeşte'den başlıyoruz.
Aziz Stefan Bazilikası'nın önündeyiz. Burası Macaristan'ın en büyük kilisesi. Şehri gezmeye de şehir turumuza da buradan başlıyoruz.
Macaristan'ın dokuz buçuk tonluk en büyük kilise çanı Bazilika'nın güney kulesinde yer alıyor. Ayrıca Budapeşte'yi üç yüz altmış dört basamak çıkarak yukarıdan izleme şansınız da var burada. Aziz Stefan Kilisesi Budapeşte Parlamento binası ile birlikte şehrin en yüksek yapılarından bir tanesi. Burada, e, bu iki yapı dışında daha yüksek yapı bulunmuyor. Bu da din ve devlet işlerinin eşitliğini sembolize ediyor. Bazilika'nın bin sekiz yüz elli bir yılında başlayan inşası elli yıldan fazla sürmüş. Çünkü bin sekiz yüz altmış dört yılında tam da inşaatın ortasında kilisenin kubbesi çökmüş. Neredeyse sil baştan başlamış her şey. bin sekiz yüz altmış yedide Bazilika'nın tüm orijinal planlarını bilen ve uygulayan mimarı Joseph Hint ölmüş. Daha sonra işi Avrupa'nın en önemli mimarlarından biri olan Miklos devralmış. Bazilika'nın açılışı ise bin dokuz yüz altı yılında yapılmış. Bazilikaya girişler ücretli. Ee, yalnızca içeri, bazilikanın içerisini gezerseniz iki bin dört yüz forint. Ee, terasa da çıkarsanız, e, dört bin beş yüz forint ayrıca alıyorlar. İkisi birlikte yapılmak istenirse altı bin iki yüz forint ediyor. Yani euroya vurduğumuz zaman on beş euro civarında yapıyor.
Saint Stephen Kilisesi'nden Tuna Nehri'ne doğru ilerliyoruz şu anda. İleride sağda parlamento binası da var. Orayı da görme fırsatımız olacak. Şimdi Tuna Nehri'nin kıyısındayız. Arkamızda iki tane yapı bulunuyor. Birisi Zincir Köprü. Ee, hemen onun arkasındaki e, yapı ise Buda Kalesi. Budapeşte ikiye ayrılıyor. Buda ve Peşte diye. Buda Kalesi'nin olduğu arkadaki kısım e, Buda kısmı. Bizim nehrin bu tarafında e, yer aldığımız kısım da Peşte kısmı diye geçiyor.
Şimdi buradan parlamento binasına ve sonrasında da nehir kıyısındaki, Tuna Nehri'nin kıyısındaki ayakkabılara doğru geçeceğiz. Budapeşte'nin sembol yapılarından biri olan Zincir Köprü, Tuna Nehri üzerinde göz kamaştırıcı yapılar arasında yer alıyor. Şehrin Buda ve Peşte bölgelerini birbirine bağlayan bu köprü, tarihi ve mimari önemiyle ziyaretçilerin dikkatini çekiyor. Köprü on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Macaristan'ın birleşmesinin bir sembolü olarak inşa edildi. İnşaatında demir zincirler kullanılmış olup bu nedenle Zincir Köprü adını almış.
What's best for me?
Budapeşte'deki şimdiki durağımız Tuna Nehri kıyısındaki demir ayakkabılar. Burada altmış çift ayakkabı var. Bunun da bir hikayesi var. İkinci Dünya Savaşı'nda soykırıma uğrayan Yahudilerin hikayesini anlatıyor. Burada Yahudiler ayaklarından bağlanarak, kafalarına kurşun sıkılarak öldürülmüş. Onun anısına buraya böyle altmış çift ayakkabı heykelleri dikilmiş ve herkes ziyaret ediyor. Aslında İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudilere yapılan bu soykırımın şimdi Yahudiler tarafından Gazze'ye yapılıyor olması ayrı bir çelişki. Budapeşte aslında İkinci Dünya Savaşı'ndan önce Yahudilerin yoğun bir şekilde yaşadığı bir bölgeymiş. Yaklaşık sekiz yüz elli bin nüfusu varmış e, Yahudilerin. E, İkinci Dünya Savaşı'nda e, dört yüz bin tane Yahudi öldürüldüğü için e, burada nüfus bayağı azalmış. Hatta kalanlar da göç etmek zorunda kalmış. Şu an kırk bin civarında Yahudi bulunuyor. Şimdi Budapeşte parlamento binasına doğru ilerliyoruz. O da ayakkabıların hemen ilerisinde, iki yüz metre ilerisinde kalıyor.
Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. When she wants you, she'll let you know.
You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much voice will make her go.
Tuna Nehri'nin kıyısında Macaristan Parlamento binasının önündeyiz. Burası Avrupa'nın üçüncü en büyük parlamento binası. altı yüz doksan bir odasıyla ihtişamlı bir görüntüye sahip. Aslında geçmişi çok eskiye dayanmıyor. yüz yıllık bir geçmişi var. Aziz Stephen Kilisesi ile birlikte burası Budapeşte'nin en yüksek yapısı.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me?
Budapeşte'deki şimdiki durağımız Özgürlük Meydanı. Özgürlük Meydanı Budapeşte'nin önemli meydanlarından birisi ve şehrin tarihi ve kültürel dokusunu yansıtıyor. İsmini yirminci yüzyılda Macaristan'ın bağımsızlık savaşları ve anıtları ile ilişkilendirilen özgürlük temasından alıyor. Meydanın etrafındaki binalar ise çeşitli dönemlerin mimari özelliklerini yansıtıyor. Barok, Rönesans, neoklasik tarzda yapılmış binalar göz alıcı detayları ve zarif süslemeleriyle meydanın atmosferini zenginleştiriyor. Budapeşte'deki şimdiki durağımız Vörösmarty Caddesi. Buraya caddenin ortasına küçük küçük dükkanlar açılmış. Yiyecek, içecek, kıyafet, kitap gibi şeyler bulabiliyorsunuz.
Birçoğu kitap evi ve bu küçük meydanda şairlerle yazarlar okurlarıyla buluşuyorlar ve söyleşi yapıyorlar. Biz de bir iki tanesine denk geldik bugün. Aziz Matyas Kilisesi'nin önündeyiz. on üçüncü yüzyılda inşa edilen kilise bugünkü halini on dokuzuncu yüzyılda almış. Çünkü çok fazla restorasyon geçilmiş. Hatta yukarıdaki süslemeler hep on dokuzuncu yüzyılda eklenmiş. Önemli bir kilise. Dünya, UNESCO Dünya Koruma Listesi'nde yer alıyor. Birçok önemli olay da burada gerçekleşmiş. Bazı kralların taç giyme törenleri, Kral Matyas'ın iki evliliği de burada yapılmış. Bir bu açıdan önemli, başka açıdan önemli bir özelliği daha var. beş yüz yıllık Hazreti İsa ve Hazreti Meryem Heykeli Osmanlı akınlarından korktukları için Osmanlı burayı ele geçirdiğinde saklamak amaçlı bir bölmeye onları kaldırıp üzerine alçılamışlar. Ancak Osmanlı burayı ele geçirdiğinde burayı cami olarak kullanmaya devam etmiş. Ancak bir patlama sırasında bu alçı dökülüyor ve Hazreti İsa ve Meryem heykeli ortaya çıkıyor. Bunun Allah tarafından gönderilen bir işaret olduğunu düşünen Müslümanlar burayı cami olarak kullanmaktan vazgeçip tekrar kiliseye çeviriyorlar.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Oh, consider what's best.
Budapeşte'deki şimdiki durağımız Balıkçı Tabyası. Balıkçı Tabyası'nda yedi adet kule bulunmaktadır. Bu kuleler Orta Asya'dan göç ederek Macaristan'ı kuran Macar kabilelerinin çadırlarını temsil ediyor. Balıkçı Tabyası adını Orta Çağ'da burada balıkçıların kurduğu balıkçı pazarından alıyor. Burada çalışan balıkçılar şehrin savunmasında önemli bir rol oynamış. Aynı zamanda halkın zor günlerinde halka destek olmuşlardır. Balıkçı Tabyası'nın harika bir manzarası var. Tuna Nehri'nin kıyısındaki parlamento binası görünüyor buradan. Hatta hemen sağda Saint Stephen Kilisesi de var. Nehir manzarası, köprüler.
Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much voice will make her cold. Oh.
Balıkçı Tabyası ve Matthias Kilisesi'ni gördük. Şimdi buradan ileriye sola doğru dönüp Buda Kalesi'nin olduğu yere gideceğiz. Burası çok kalabalık çünkü turlarla çok katılım var. Biz bugün turdan ayrıldık. Kendimiz gelmeyi tercih ettik daha fazla zaman kalsın diye. Budapeşte'deki şimdiki durağımız Budin Kalesi. Buda Kalesi diye de geçiyor burası. Yapımına on üçüncü yüzyılda başlanmış ve günümüze kadar birçok değişikliğe uğramış. İçeride birçok farklı yapı var. Macar Ulusal Galerisi de burada yer alıyor.
Şehrin Buda yakasının silüetinde önemli bir paya sahip devasa yapı Budin Kalesi şu an bir saray görünümüne sahip. Tarihi on üçüncü yüzyılda inşası başlayan kale zaman içerisinde elbette değişime uğramış, genişletilmiş, yeniden yapılmış ve çeşitli hükümdarlarca kullanılmış ve en sonunda bu heybetli saray görüntüsüne kavuşmuş. Macaristan'ın en büyük binası olarak kale bölgesinin güney kısmının neredeyse tamamını kaplıyor. İkinci Dünya Savaşı sırasında sarayın büyük kısmı yıkılmış, sonrasında bir kısmı yeniden yapılandırılmış. Bugün de Kraliyet Sarayı, Tarih Müzesi, Macar Ulusal Galerisi gibi birimlere mekan olarak kullanılıyor.
Budin Kalesi'ni gördük. Şimdi Macar Ulusal Galerisi'nin olduğu yere doğru gidiyoruz. Çok güzel heykeller var. Buda Kalesi'ne çıkmanın birkaç farklı yöntemi var. Bunlardan bir tanesi hemen zincir köprünün önünden finikülerler yukarı çıkarıyor. Onunla çıkabilirsiniz. Bir diğeri ise kalenin hemen yanında merdivenler var. Uzun bir merdiven var aşağı inen. Onu kullanabilirsiniz. Biz ne yaptık? Sabah e, Peşte tarafından Uber kullanarak e, Buda Kalesi'ne geldik. O da bir yöntem.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me.
What's best for me? Oh.
Budapeşte'deki şimdiki durağımız Kahramanlar Meydanı. Kahramanlar Meydanı Budapeşte'de en çok ziyaret edilen noktalardan bir tanesi. Hemen arkamızda Milenyum Anıtı var. Ee, Macaristan'ın bin yıllık tarihini temsil ediyor.
Bir diğer özelliği ise arkamızda duran ve yedi kabartmayla süslenmiş ki bu kabartmalar Macaristan'ın eski kabile liderleri simgelenmiş sütunlar bulunmakta. Bu sütunlardaki kişiler ise Macaristan'ın devletleşmesinde çok önemli rol oynamışlar.
Meydanın hemen sol tarafında Güzel Sanatlar Müzesi yer alıyor. Güzel Sanatlar Müzesi'nin tam karşısında ise Etnografya Müzesi yer alıyor.
Consider what's best for me. Ooh. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll.
Kahramanlar Meydanı'nın hemen arkasında güzel bir park var. İçerisinde Vajdahunyad Kalesi de var. Şimdi gidip oraları gezeceğiz.
Şimdiki durağımız Vajdahunyad Kalesi. Vajdahunyad Kalesi, Budapeşte'nin benzersiz mimari eserlerinden biri olarak tarihi dokusunu modern çağa taşıyan özel bir yapı. Kale, Orta Çağ Avrupa Kalesi tarzında yapılmış olup özgün bir tasarıma sahip. Buradaki farklı bölümler, Macaristan'daki ünlü tarihi binaları taklit ederek ülkenin farklı bölgelerinden gelen mimari öğeleri bir araya getiriyor. Romanesk, Gotik, Rönesans ve Barok dönemlerinin özellikleri bu kalede bir araya gelerek tarihi bir yolculuk sunuyor.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me?
Consider what's best for me.
Burası çok büyük bir park gerçekten. İçerisinde Vajdahunyad Kalesi, Şezni Hamamı gibi yapılar var.
Öğleye kadar bayağı gezdik, yorulduk, karnımız çok acıktı. Şimdi langoş yiyeceğiz. Pişiye benzer bir şey. Üstünde peynir ya da ne isterseniz alabiliyorsunuz. Ben peynirli ve kıtır soğanlı aldım. İlyas da kendine çikolatalı aldı. Şimdi ikisini de deneyeceğiz bakalım. Budapeşte'nin tarihi ve kültürel unsurlarından birisi olan opera binasının karşısındayız. Opera binası büyük merdivenleri, ihtişamlı salonları ve heykelleriyle gerçekten sizi tarihte bir yolculuğa çıkartıyor. Burada yıl içerisinde e, sanatseverler e, opera, bale gibi etkinliklere katılma fırsatı buluyorlar. Opera binası Neo-Rönesans ve Neo-Barok tarzlarındaki mimarisiyle göz kamaştırıyor. Büyük bir özenle inşa edilen bu yapı ziyaretçilerine sanat ve zarafetin kusursuz birleşimini sunuyor. Macaristan Ulusal Müzesi'nin önündeyiz. Burası çok eski bir müze. Tarihi bin sekiz yüz iki yılına kadar dayanıyor. Önce kütüphane olarak kurulan müze sonraları koleksiyon genişledikçe bugünkü haline, yani bugünkü müze haline dönüşüyor. Sütunlu, beyaz ve görkemli yapının iç mimarisi sizi büyük bir merdivenle karşılıyor. Müzede antik dönem, Orta Çağ Macaristan'ı, Macar bağımsızlık hareketleri ve devrimler, el sanatları ve etnografya gibi bölümler bulunuyor.
Evet, şimdi Budapeşte'de tekne turuna katıldık.
Size çiçek veriyorlar bu şekilde. Yavaş yavaş gelip alabilirsiniz.
Ee, yirmi beş euro ücreti var.
Bir saatlik bir program olacak.
Ee, tura dahil değil, ekstra bir ücret bu.
Birazdan ışıkları açacaklar arkadaşlar.
Şimdi e, havanın karanlığında geldik ki buranın ışıkları çok güzel ışıklandırması.
Dolayısıyla havanın tam böyle kararmaya başladığı zamana doğru gidiyoruz.
Parlamento binasının falan e, ışıklandırması çok güzel oluyormuş.
Parlamento binasını şimdi göreceksiniz. Birazdan ışıklı aydınlıklarından geçeceğiz.
E, hava kararmasına yakın bir zamanda geldik.
Tekne burada dokuz elli geri gelecek.
Şimdi de şehri Tuna Nehri'nden görüyoruz. Tarihi turistik bölgeleri, köprüleri.
Şimdi şehrin güneyine doğru yol alıyoruz. E, Tuna normalde Almanya'dan, Köln yakınlarından
Bakalım ışıklandırmaları nasıl olacak akşam?
Birazdan yanacağı söyleniyor.
oralardan geliyor. O yüzden Tuna'yı büyük bir yarık
Nehrin sağ tarafında Buda Kalesi kalıyor.
Tuna'ya atıyorlar. bin sekiz yüz seksen üç yılında tasarlanmış, bin sekiz yüz seksen dört yılında yapımına başlanmış, bin dokuz yüz iki yılında tamamlanmış parlamento binası. Parlamento binasının mimarı İmre Stendal. İçerisinde altı yüz doksan bir tane oda var, beş bin penceresi var, üç yüz altmış beş tane kulesi var. Hep aynı sıcaklık var, yirmi bir derece. Yaz, kış aynı sıcaklık.
Macarlar çok gurur duyarlar parlamento binalarıyla. Dünyanın da en büyük parlamento binalarından bir tanesidir.
What about what the girls want? What about self-destiny? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. Ooh. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold. Precious girls turn into women who sometimes need to turn to you. Build them up and let them go. If she wants you, she'll let you know. You don't need to take control. Little girls in time grow old. Too much force will make her cold. Oh.